Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün şanslı kutular oynuyoruz ve tek başımayım. Evet evet evet. Tamam, başladık. Arkadaşlar bu arada evet, güzel bir şey. Tamam tamam. Tamam, kötü değil, kötü değil. Şunu biri almaya çalışıyor. Oo, köpekler çıktı. <laughs> Evet, şurada bir kutu var. Olamaz. Hodor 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 bana çıkmadı umarım. Her neyse arkadaşlar, şimdi şuraya gideceğiz. Şundan ne çıkacak? Evet, hiçbir şey çıkmadı. Burada kılıcım var. Şunu bir basayım. Arkadaşlar bu arada e, oyunda kitler var. Tabii benim kitim bitti şu an. Bir dakikalık kit veriyor. Şu herifi kesebilir miyim acaba? Hadi. Hadi. Heh, tamam. Yürü git, yürü git dostum. Tamam. Zırhım oldu, çok iyi. Hodor! Çiki. Çiki çiki. O o o o o. Ee, arkadaşlar bu arada of, Lucky Bow, işte bu. Çok mükemmel. Ee, arkadaşlar bu arada bir konu hakkında bahsedeceğim. Bizim serverımızı bili... Oo, bugün şanslı günümdeyim dostum. <laughs> Ee, arkadaşlar e, serverımızı biliyorsunuz. m c nokta reloadcraft nokta com. Ee, şimdi yakında onda mini games'ler açılıyor ve mini games'ler aç bu arada e, bildiğim kadarıyla tahta daha, yani aynı vuruyor ama daha uzun süre dayanıyor. Allah! Öleceğim! Öleceğim! Gelme. <laughs> Ee, bir evet, of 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 tepeden şeyler düşecek. Tamam, neyse. Lucky Boss düştü. Şunları koyup şunu koyacağım. Of, fena fena güçlendim şu an. Adam kaçtı benden. Aa, büyük ihtimal kılıcı yok. Niye kaçsın değil mi? <laughs> Arkadaşlar serverımızda yakında Hunger Games. Hunger Games bakın. Hunger Games. Ya işte Survival Games, Hunger Games hangisini e, söylüyorsanız siz. Yakında e, Survival Games gelecek. Şurada bir herif, herif var. Niye benim okum yok? Bana bunu biri söylesin. Bana biri niye okum olmadığını söylesin. O herif kaçtı benden de. Iı, Allah dibimde. Götümün dibinde. O o o şurada bir herif var. Zombiyi öldürdü. Evet, onu öldür. Onu öldür. Evet, işte bu. <laughs> Balta var. Başka bir şey yok. Nereye kadar kovaladılar? Neredeler lan onlar? Lan? Ha, şuradalar. Tamam, okey. Arkadaşlar Hunger Games açılınca, bu arada şu konuyu bahsedeceğim. Hunger Games grubu, eskiden Survival Games grubunu biliyorsunuz. Sen şerefsiz pislik.
Hack, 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 hack. Oo, ışınlanmanı kullandın dostum. Çok ayıp ettin şu an. Şu an çok ayıp ettin. Benim canım full, merak etme. Seni yerim. Seni yerim dostum. Ha ha, ne oldu? Çok büyük hata yaptın dostum. Dostum ağzına sıçtım. Tamam, sıçtım ağzına, sıçtım ağzına. Sorun yok. Sorun yok. Tam arkasındayım. Tam arkasındayım. Hadi alacağım. Ne? Ne? Bir tane daha mı? Ölmesi lazımdı. Bayağı canı gitmiş olması lazım. Neyse. E, Skype'ta böyle bir grup açacağım arkadaşlar. Survival Games grubunu açacağım. Ve bunu açınca ne olacak? İçinde işte e, yani girmek isteyenler bana mesaj atacak, girmek istiyorum diye. E, bu hafta sonu serverda Hunger Games, Survival Games işte açılıyor ve lan bu herif nereye gitti? Kendini mi öldürdü? Ne oluyor lan? E, açılacak ve hani ben size mesaj attı, attığımda Skype'tan, gruptan birlikte girip e, Hunger Games oynayacağız ve bunu videoya çekeceğim. E, tabii ki Skype'ta olmayacaksınız siz, fakat birlikte oynama şansına sahip olacağız. Hangi item düşmüş? Şuraya bir bakayım. Bakalım neler var, ne kadar şanslıyız diye bir görelim. Şimdi şurada hiçbir şey yok gözüküyor. Şunu açınca ne olur? Tuzak olmasın lütfen. Hodor. Hodor çıktı. Hodor kime çıktı? <laughs> Hodor çıktı birine. Açıkçası bir dakika. Şunu aldılar. Tamam, burayı almışlar. Ben şuradaki chest, e, Lucky Block'a gidiyorum. Şanslı kutuya. Şu aptal itemleri şuradan çıkartıyorum. Üste kalsınlar. Her neyse. İşte arkadaşlar böyle bir şey yapacağız. Ve birlikte e, oynama şansına sahip olacağız. Birlikte oynayacağız yani. Çok güzel olacağını düşünüyorum. E, sadece bana Skype'tan mesaj atmanız yeterli. Skype'ım zaten... Aa, şaka gibi. Hayır, olamaz. Daha nereye gitmem gerekiyor şimdi? Tepeye çıkmam için. Bu arada koşuyorum ve koşmak benim enerjimi, işte yemeğimi bitiriyor. Bayağı, aha, burada da çıktı. İyi ki buraya gelmişim. Evet, yemek. <laughs> Birine odun çıktı. Aa, oha, çok şanslıyım. İyi ki buraya gelmişim. Allah belanızı. Allah belanızı vermesin. Vermesin. Ee, şimdi kurtlar varken, oha, şurası çok güzel duruyor. Sarı sarı. Ee, Ender, Ender yumurtası. Ender Dragon yumurtası tabii ki. Oh, şansı. Tabii bokuma yaramayacak ama. Oo! Yine o. Abi bu bir şey diyeceğim de bunu kullanamadıktan sonra ne anlam var? Benim yayım şey okum yok. Allah! Ee, şimdi etrafta kimse yok. Şurada bir chest var ama açamayacağım. Şurada bir herif var. Aha, onu alabilirim işte. İşte bunu alabilirim şimdi şu an. Tam da damage yemişken köşeye sıkıştır. Oo dostum, kılıcım mı yok? Sıçtın işte. Şimdi sıçtın. Bu benim kovaladığım herif miydi acaba? Her neyse, her neyse, her neyse.
Tamam tamam, sorun yok. Sorun yok. Şu an sorun yok. Önüne geçeceğim. Önüne geçti. O, suya girdim. Şaka mısın? Dünyanın en büyük bug'ı falan herhalde bu. Oha! Ayıptır lan. Ayıp lan. Ayıp ayıp. Nereye gitti? Ha? Bir puanım ge- Oo, bir puan geldi. Öldürdüğüm için çok iyi. Ee, şimdi deathmatch başlıyor arkadaşlar. Bu arada bundan sonra e, Lucky Blocks'ta büyük ihtimalle bir bölüm koyacağım ve ama her gün koymaya çalışacağım. Oo, olamaz. Niye hiçbir şey çıkmadı? Bu beni tedirgin etti. Şimdi bunu üçe ko- e, şimdi şöyle yapacağız. Belki şunlar gereksiz. Ha, şunu şu koyayım da patlarsa falan diye. Şu an e, yapacağım. Oo. Bu var. O sağımda bir herif var. Şunu almak istiyorum önce. Oku var. Oku var. Oku. İşte şimdi sıçtık. Uy! Okuna sıçayım şerefsiz. Ne oldu lan? Şurada bir herif var. Yalnız şu yandaki herifin oku var. Baya kötü. Aa, bunlar takım mı? Takımsa var ya yuh. Tamam, ben pustum köşede. Pustum. İzliyorum. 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 Lütfen bir kişi kalsın. Lütfen hadi. Ben de onu alacağım. Hadi. O pro taktikler. Pro taktikler, seni içeri sokmayacağım dostum. Öldün. Nerede lan? Kazandım. <laughs> Bir canı kalmış. İşte bu be. <laughs> G G. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Yakın zamanda daha çok video gelecek ve daha çok şanslı kutular gelecek. Tabii ki server, bu server benim değil. Ee, o yüzden hani şanslı kutular geçen sefer olduğu gibi kapanırsa çok kötü olur. Yani elimde olan bir şey olmaz. Ama bizim serverda en kısa zamanda halletmeye çalışacağız şanslı kutuları. Ee, Hunger Games dediğim gibi şu an ben tabii hub'a gideyim. Slash hub. Server'ın I P'si bu arada e, açıklamada. Hunger Games yakın zamanda, yani bu hafta sonu büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz diyorum size. yüzde doksan dokuz olacak ve M C S G'ye çok benziyor. Yani e, girdiğinizde şaşıracaksınız. E, öyle söyleyebilirim. Türkiye'de benim, ben daha önce bu kadar güzel bir Hunger Games server'ı görmedim Türkiye'de. Açıkçası kendimce söylüyorum. E, buna sa-, bu şansa sahip olmak için takipte kalın ve ayrıca bana Skype'tan mesaj atabilirsiniz gruba katılmak için. E, gruba alımlar, e, hafta sonu pazara kadar devam edecektir. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Amma konuştum. Arkadaki gülen yüzle birlikte bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.